Herkese selam. Ben Biofuel ve 12. bölümle karşınızdayım. Şimdi video atamayabilirim çünkü sınava gireceğim. Evet, bayağı sınava gireceğim. Bu videoyu pazar günü çekiyorum ve büyük ihtimalle pazartesi sınava gireceğim. Çok saçma bir sınav. Ya bildiğiniz normal Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki olduğun işte sınıfımı söylemek istemiyorum. Olduğun işte sınıfın bir alt sınıfı, yani bir alt kademesinden sınav yapılacaksın. Bir önceki senenin konuları ile sınav yapacaksın. Yani neden? Neden bunu yapıyorsun ki Milli Eğitim Bakanlığı? Bütün öğrenciler acı çekecek. Deneme bir de yani bir de deneme yapacak, bir de fotokopi halinde olacak. Çok harika. Bir de 2,5-2 lira bizden para istiyorlar. Yani yok böyle bir saçmalık. Okulun başında sınava gireceğiz. Deneme sınavı hem de. %4 harika. %1 olabilir öyle. Püskürüyor. 2,5 kilolarda acilen düşürmeliyiz basıncı. İsterseniz burada oyunun mantığı şu: burada sonsuz basınç olsa bile bura patlamıyor. Evet, bayağı sonsuz basınç olsa bile bura patlamıyor. Bura. Ama belli bir basınç, yani sonsuz basınç olsa buradan su çıkar. Ama buraya şöyle 2-3 kat yaparsanız çıkmaz. Sonsuz basınç olsa bile. Öyle garip bir mantığı var. Şuraya ne yapacak derseniz suitleri koyacağım. Gelin de şunu tamamlayın be ya. Yarım yamalak iş yapmayın. Açlıktan ölmek üzere. Kardeş yemek var 30.000 kalori. Git de ye bir şeyler. Bir kendine gelsin elemanlar. Bir çıksın. Bir yemek yesin. Nasılsın? Tuvaleti varmış, açmış. Havale geçiriyormuş. Ayakları ıslanmış. Veya havale geçirmek üzereymiş. Evet, aşırı sıcak olunca havale geçiriyor bunlar. O yüzden meyve soğutmalıyız.
Şuraya bir oda şekli veremedim ya. Hadi hadi yap. Az kaldı. Yarıda bırakma işte ya. Az nefesini tutuver. Adam ne güzel bitkinin dibinde alıyor. Şuraya bir paspaslayın adam gibi. Su buradan nereden? Uuu, su bitmiş. Elektrik yok diyor. Acil halletmemiz lazım. Yoksa tükeniriz. Hadi hadi hadi. İki şey. İki kablo. Az nefes al, nefes ver. Havale geçirme işte. Bu arada havale geçince bir şey olmuyor. Sadece tamam. Şunu da aç şimdi. Az hızlı, az hızlı. Hadi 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 hadi. Ve ikinci baskınımı yedim. Diyorum girmeyin diye ama beni dinlemiyorlar. Dinleyen kim? Şuraya böyle yapacağım. Buraya da böyle yapacağım. Buradan böyle gidecek. Şuraya dökülecek. Hem buradan su alacağım hem de bütün beyde yayılacak. İşte. Bu nasıl bir animasyon ya? Ve niye kesinti içinde? Elektriğimiz mi yetmiyor?
Hiçbir şey anlamıyorum vallahi ya. Ne garip bir dünya ya. En azından suyumuz var. Şimdi bir de ben buraya ikincisini aç gözlü Harris'ini çekeyim. İkincisini koyacağım. Tabii ki de bu 9'da olacak ama. Alacağım bunu da buraya takacağım. Ve elektrik sistemimiz sonunda çökecektir. Şu pompayı saymayın. Bir tanesini kapatabiliriz. Mümkünse hızlı kapatalım. Şunu bir disable'layalım. Akıllı batarya falan döşeyeceğiz. Onlar uzun iş. Kablonun biri kendinden geçmiş. İkincisini yapınca iyice kendinden geçecek. En kötü kapatırız ya. En kötü tuşa basar kapatırız yani. O kadar korkulacak bir şey yok. Hadi koçum yaparsın sen. Herkes gelsin. Koşun koşun millet. Bir kişi mi koştu? Yani elektriğin sağlanması için anladığım kadarıyla bir kişinin sürekli koşması lazım. İşte bu büyük sıkıntı. Dur sen yemek yapma. Nerede o kurtulmuş? Sadece bu eleman yemek yap. Elektrik gidip geliyor. Öyle şeyler olabilir. Saate bakıyorum da benim saat 10 diyor. Yanımdaki saat 6 diyor. Bu ne?
O zaman şunları salla. 900 ya zaten şu 3000'i geçiyor. Oy. Şimdi elektrik sorunu çıktı. O zaman bu videoyu burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.